Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım gayet iyisinizdir. Bu videomuzda size bir hikaye anlatacağım. Bu hikayenin bir özelliği var. Bu hikayeyi üç gün üst üste dinlemeniz gerekiyor. Hikayemizin adı da Asit Yağmurları. Bence daha önce hiçbiriniz duymadınız bu hikayeyi. Hadi o zaman daha fazla sizi merakta bırakmadan hikayeyi okuyalım.
Zamanın birinde içinde bir sürü hayvanın yaşadığı güzel mi güzel bir orman varmış. Bu ormanda tavşanlar, kaplumbağalar ve sincaplar yaşarmış. Bu ormana ara ara güzel yağmurlar yağarmış. Hayvanlar hem yağmurda yıkanır hem de yağmur suyundan içerlermiş. Günlerden bir gün ormanda yeniden yağmur yağmaya başlamış. Herkes yine dışarı çıkmış. Ama bu seferki yağmur farklıymış. Bu sefer yağan yağmur asit yağmuruymuş. Asit yağmurları gökyüzü çok kirlenince yağar. Çiçekleri çürütür, hayvanların da tüylerini döker. Bu nedenle orman kralı aslan demiş ki, asit yağmuru bitene kadar herkes yuvasında kalsın. Hiç kimse dışarıya çıkmasın. Tüm hayvanlar koşarak yuvalarına gitmişler. Sıkı sıkı yuvalarının her yerini kapatmışlar. Bu ormanda yaşayan bir sincap ailesi varmış. Minik sincap yağmur yağdığı sırada dışarıdaymış. Asit yağmurunun yağdığını öğrenen baba ve annesi onu hemen gidip almışlar. Üzerine kocaman yaprak örtmüşler. Minik sincabı hemen eve getirmişler. Anne ve babası minik sincabı nasıl koruyacağını çok iyi biliyormuş. Minik sincap yuvasındaymış. Ama yine de çok endişeliymiş. Ya buraya da yağmur gelirse? Ya yağmur ağacın içine girerse? Diye çok korkuyormuş.
Babası minik sincapı yanına çağırmış. Yuvayı nasıl koruduğunu görmesini istiyormuş minik sincapın. Babası ve minik sincap birlikte evlerinin her yerine tekrar ağaç tutkalı sürmüşler. Yağmurlar ağaç tutkalını geçemez. Evlerini koruyabilir. Böylece sincap kendisini rahatlamış hissetmiş. Yuvanın içi hem de çok sıcakmış. Rahat rahat uyuyabilirmiş yuvasında. Asit yağmurları günlerce devam etmiş. Bu yüzden sincap da evde durmak zorundaymış. Minik sincapın babası bazen ceviz toplamak için ormana gidiyormuş. Ama giderken de kafasının üzerine yağmur geçirmez yaprak koyuyormuş. Böylece yağmur ona hiç dokunmuyormuş bile. Çünkü büyükler, anne babalar kendilerini nasıl koruyacaklarını da bilirler. Asit yağmurunun bitmesi için ağaçlar gökyüzüne bol bol temiz hava göndermiş. Bu sırada kaplumbağalar ise ormanda tüyleri dökülen hayvanları iyileştirmiş. Diğer kaplumbağalar da yuvalara hikayeler ve oyunlar dağıtmış. Hikayeleri dinleyen ve oyunları oynayan çocukların içindeki korku gittikçe küçülmüş, küçülmüş, sonra da tamamen yok olmuş. Bir süre sonra asit yağmuru bitmiş ve tüm hayvanlar eski zamanda olduğu gibi ormana çıkıp oynamaya devam etmişler. Kaplumbağaların dağıttığı hikayeleri birbirlerine anlatmışlar ve ormanda doyasıya oynamışlar.
İşte hikayemizi tamamladık. Hmm, neler vardı hikayede? Minik bir sincap vardı. Sincapın başına neler geliyordu? Bunu dinledik. Asit yağmurları neler yapıyordu? Bunu dinledik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Unutmayın, bu hikayeyi üç gün dinlemeniz gerekiyor. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.